Müslümana kötü isim takmak. 35. Müslümana kötü isim takmak veya başkasının taktığı kötü ismi söylemek caiz değildir. Soyadı ve namı müstehar koymak caizdir. Sıddık Gümüş Hüseyin Hilmi Işık hocamızın namı müstearıdır. Hadis-i şerifte kötü ismi olan bunu güzel isme çevirsin Buyuruldu. Mesela Asiye ismini Cemile yapmalıdır. Müslümana güzel isim takmak caizdir. Çocuğuna övücü isim koymamalıdır. Mesela Reşit, Emin ismini vermemelidir. Muhyiddin, Nuriddin gibi isimlerde yalan ve bidat olur. Fasıkları, cahilleri, mürtetleri böyle isimlerle çağırmak mekruhtur. Çünkü bunlar methedici, övücü isimlerdir. Mecaz olarak da söylenemezler. Kendi çocuklarına bu isimleri tefeül ederek uğurlu olmak için koymak caiz olur denilmiştir. Salih oldukları meşhur olan alimleri bu isimlerle zikretmek caiz ve faydalıdır. İbn Abidin rahimehullahü teala 5. ciltte buyuruyor ki Çocuğa konulacak isimler arasında en eftal olanı Abdullah, sonra Abdurrahman, sonra Muhammed, sonra Ahmet, daha sonra İbrahim'dir. Allahü Teala'nın isimlerinden olan Ali, Reşit, Aziz gibi isimleri de koymak caizdir. Fakat bu isimleri söylerken hürmet etmek lazımdır. Bilerek hürmetsizlik eden kafir olur. Mesela ismi Abdülkadir olana Abdül koydur demek, Hasan yerine Hasso, İbrahim yerine İbo demek bu isimlerle alay etmek olur. Bu isimlerle alay etmek niyet edilmezse küfür olmaz ise de küfre benzeyen şeyi söylemekten sakınmak lazımdır. Çocuk dünyaya gelip hemen ölse isim koymadan defnedilmez. Abdülnebi ismi caiz ise de koymamak ihtiyatlı olur. Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri Hicri Kameri 1362, Miladi 1943 senesinde vefat edinceye kadar İstanbul'da Bayezid Camii'nde salı, perşembe ve cumartesi günleri ikindi namazından sonra 25 sene vaaz ve irşad eyledi. Bir vaazında Veledin valideyni üzerinde üç hakkı vardır. Doğdukta Müslüman ismi koymak, akil oldukta kitabet, ilm ve sanat öğretmek, bali oldukta dini ve ahlakı güzel bir Müslüman bulup bununla hemen evlendirmektir. Buyurdu. Kızları böyle evlendiren ana baba, hatta her akraba ve ahbaplar ve hatta komşular çok sevap kazanırlar. Avrupa'da, Amerika'da din, edep düşmanı olarak yetiştirilen soysuzlara uydurma diploma vererek profesör isim ve etiketiyle İslam memleketlerine gönderiyorlar. Bu cahil kâfirleri liselere, üniversitelere muallim ve profesör yapıyorlar. Bunlar tuzaklarına düşen Müslüman evlatlarını dinsiz, mezhepsiz yapıyorlar. Bunlar kolayca hain, katil oluyorlar.